Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Valorant bölümüyle birlikteyiz ve gerçekten yepyeni çünkü çok büyük bir güncelleme geldi. Ama öncelikle hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü. Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi oyuna bayağı bir şey eklendi. Ama ben burada öncelikle yeni koleksiyonun mükemmel olması dışında veya savaş bileti dışında özellikle Kingdom puanları, yeni ajan Deadlock'ın nasıl açılacağı ve günlük görevlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi yeni mağazada hem öne çıkanlar bildiğimiz vitrinimiz var. Onun haricinde ajanlar var ve burada aksesuarlar kısmı var arkadaşlar. Ve ajanlarda Deadlock'ı açabilmemiz için ya 200.000 XP toplamamız gerekiyor 27 gün içerisinde ya da arkadaşlar 27 gün bittikten sonra burada da gördüğünüz gibi 8000 Kingdom puanıyla 8000 Kingdom kredisi kullanarak açabiliyoruz veya bildiğiniz gibi 1000 Valorant parasıyla halledebiliyoruz zaten bunu her zaman olduğu gibi. 27 gün içinde bunu tamamlayamazsak buradan bu şekilde açabileceğiz. Şimdi Kingdom puanlarına gelecek olursak arkadaşlar, burada şöyle bir olayımız var. Ben direkt 5000'le başladım. Muhtemelen sizin de öyledir. Belki farklı olanlar vardır bilmiyorum ama maksimum 10.000 durabiliyor burada. Yani 10.000'in üzerine eklenmiyor. O yüzden aslında oyun bir yandan seni onu harcamaya zorlamış oluyor. Burada aksesuarlar kısmında bakın teklifler belli bir süre zarfında değişiyor ve burada işte spreyler, kimlik kartı, farklı kartlar veya işte ünvanlar alabiliyorsunuz Kingdom puanıyla. Bu şekilde harcayabilirsiniz. Veya diğer ajanlarda yapmadığınız kısımlar varsa bakın burada gördüğünüz gibi aşamaları açabiliyorsunuz Kingdom puanlarıyla birlikte. Şimdi Kingdom puanı ben az önce bir derecesiz maç attım. Şu şekilde toplanıyor arkadaşlar. Birincisi günlük görevlerin. Bakın 4 tane farklı günlük görev var ve her birini tamamladığınızda 150 Kingdom puanı veriyor. Onun haricinde oynadığınız maçların içerisinde ben az önce derecesiz de atarken kazanılan tur başına 4 Kingdom puanı veriyor. Ve oynadığınız tur başına da 2 Kingdom puanı veriyor arkadaşlar. Az önce 20 tur oynadım ben. Yani 40 Kingdom puanı verdi. 7'sini kazanmıştık. Oradan da 28 tane verdi. Üzerine günlük görevi de tamamladığım için 150 daha verdi. Yani Kingdom puanı kazanmak çok zor olmayacak. Bunda okeyiz. Ve önceden günlük görevlerde biliyorsunuz 2 tane vardı ve 2000-2000 XP şeklinde veriyordu. Bir de günlük galibiyetini alınca toplamda 5000 alıyorduk. Şimdi bu defa her birini 1000 1000 1000 olarak ayırmışlar. Ve hepsinde bir checkpoint var arkadaşlar. Bakın 4 tane farklı kısım. Bak burada 3 tane olmuş, bir tanesi olmamış. Farklı oyun modlarında Deathmatch dışında arkadaşlar kazandığınız her tura buraya bir tane tik geliyor. Bakın ben 7 tur kazandım az önce, 7 tanesi gelmiş. Bu tamamlandığında 150 Kingdom puanı ile birlikte 1000 XP'mi daha alacağım. Bunların hepsi tamamlanınca 4000 XP'yi alıyorsun. Ayrıyetten 4 çarpı 150 Kingdom puanı da almış oluyorsun. Yani 600 Kingdom puanı ekstradan. Dediğim gibi o yüzden çok zor değil Kingdom puanını kazanmak. Ve bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Eğer bir gün giremediniz ve bu günlük görevleri yapamadıysanız, örnek veriyorum bir sonraki gün girdiğinizde bu checkpointleri geçerken size iki katı XP ve ödül veriyormuş. O şekilde okudum ben. Haberiniz olsun. Yani çok da o günün görevlerini yapamadım diye üzülmenize gerek yok. Zaten haftalık görevlerimiz gene burada sabit, fix bir şekilde devam ediyor. Burada tabii güzel olan şey geçmiş savaş biletlerinde yer alan kart, sprey ve silah uğuru vesaire ünvanlar burada geliyor ve bunu Kingdom puanıyla alabilmemiz güzel bir şey arkadaşlar. Sonuçta bazen biliyorsunuz hani çok güzel bir kart veya bir silah uğuru beğendiğimizde Valorant parasıyla alabiliyorduk. Tabi buraya düşer mi, ne kadar düşer, baksana çok uzun kalıyor. Ne kadar beklersin bilmiyorum ama en azından beğendiğim bir şey olursa ve oradaki Kingdom puanı da 10.000'e artık dayandıysa harcamak için almak durumunda kalacağız. Aslında bence hoş bir şey olmuş. Bence hiç kötü değil. Şöyle de bilgi var arkadaşlar. Aslında eski bir bilgi ama haberiniz olsun. Eğer Xbox Game Pass'iniz varsa ve bu Game Pass'i Riot hesabınıza bağlarsanız daha ilk günden itibaren bütün ajanlar açık halde oluyor. Haberiniz olsun. Eğer böyle bir şey varsa elinizde ve bilmiyorsanız, henüz duymadıysanız bunu da kullanabilirsiniz. Bu videoyu çok kısa ve bilgilendirici tutmak istiyorum abi. Özellikle yeni koleksiyon veya savaş biletine değinmiyorum. Onu zaten hepimiz görebiliyoruz ama onu belki bir iki gün sonraki videolardan birinde ekstradan yorumlarım. Açık söylemek gerekirse benim ikinci bir hesabım daha var ve savaş biletini ikinci hesaba almayı düşünüyorum. Onunla ilgili zaten bir sonraki bölümde yorumlamasını da yaparız. Tekrardan hepinize hayırlı bayramlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız lazım. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.